Bu elimde görmüş olduğunuz ilacı aldığınızda kıllarınız tamamen bitiyor. Üstelik ömür boyu garantili. Eminim sizlerin de karşınıza bu şekilde reklamlar çıkıyordur ki ben de karşılaşıyorum. Lazer epilasyonla alakalı daha önce defalarca konuştuk ve alınacak sonuçların sizin vücudunuzun vereceği yanıt kadar olduğunu sizlere daha önce de söylemiştim. Eğer yeni bir lazer türü keşfedilmediyse, ki keşfedilmedi, hala Alexandrite, Nd:YAG ve diyot lazerler kullanılıyor. Bunlarla da her şey kontrol altında tutulsa bile sizin genetik yapınız, hormonlarınız ve kıl yapınıza göre alınacak sonuçlar değişiyor. Yani garanti verilmesi oldukça zor bir alan diyebiliriz. Yurt dışında yapılan bazı çalışmalar var, yeni sistemler geliştiriliyor ancak onlarda da bildiğimiz lazer türleri kullanılıyor. Hepinizi kocaman öpüyorum.